Endi ekinci cumanı ötküzip aldıq. Allağa biñlerce şükürler bolsun. Arqadaşlarımız sağ bolsunlar. Episi eşitken adamlar kelip başladılar. Men bellesem, yaqın ortalarda daa köbeyermiz. Alla nasip etse, em de dersler ötküzecekmiz, em de cuma namazlarını, adiy künlük namazlarımıznı da qısmet etse ötküzecekmiz bu yerde.
Bugün cumağa keldik. Allağa şükürler olsun, şu qadimiy camimizni açtıq. Allahu Teala da qadimiy camilerimizni tiklemege nasip etsin, inşallah, daa da çoq cemaatımıznı çoq etsin. Quvanamız, <laughs> Allağa şükür dep, ibadetlerni qılamız, inşallah. Mına bu camilerde ibadetlerimizni keçiremiz ve ezan bermege, inşallah, tırışarmız, inşallah.
Meni qartbabam Acı abla bo camide namaz etken. Kezlev şeerinde Sredniy pereulok şest, üylerimiz tura. Babamlarman barıp şu üylerge barıp kördik. Babam qaqqan muqları da tura. Meni qartanam perde asmağa şo muqlarnı qaqtırğan edi. Apçelerim ayta edi, şo camilerde qartbabañ namazlarını ete edi. Allah bizge şo künlerge cetkizdirip, bizler de bugün mına ekinci cuma namazını ötküzdeyatırmız.
Endi özlerimizniñ abidelerimiz, camilerimiz boş turğandan dinimizge köre lâyıq kelmey. Onıñ içün müftiyatımız sağ bolsunlar, müftiyat hadimleri, müfti beyimizge çoqtan-çoq teşekkürler bildiremiz. Rayon imamına, bu yerde episi yardım etken adamlarğa teşekkürlerimizni bildiremiz.